Kılıçdaroğlu aslında Kılıçdaroğlu'nun zor durumda olması gerekiyordu. Neden? Çünkü aylardır Cumhuriyet Halk Partisi'nde taciz, tecavüz skandalları bitmek bilmiyor. Ve inadına bu konuda konuşmamaya çalışıyor. Kulağının üstüne yatmaya çalışıyor. Ama durum öyle değil. Kılıçdaroğlu işte bunu belki örtbas etmek için olsa gerek grup toplantısının çoğunluğunu Başkan Erdoğan'a ve aynı zamanda yargıçlara, hakimlere, savcılara, yine valilere e, hakaret ederek e, e, örtmeye çalıştı ve inanılmaz ifadeler kullandı. İşte Kılıçdaroğlu'nun ifadeleri.
Firavunlara yol göründü, göstereceğiz onları.
Erdoğan'a grup kürsüsünden hakaretler yağdırdı. Partisindeki taciz ve tecavüz olaylarına her gün yenileri eklenen Kılıçdaroğlu gündemi değiştirmek için her yolu deniyor. C H P'deki taciz ve tecavüz ahlaksızlıkları için tek kelime etmeyen C H P lideri bu haftada üç maymunu oynamayı tercih etti. Neredeyse her hafta bir kesime hedef alan C H P lideri bu kez Erdoğan'a hakaretler yağdırdı.
Allah'ın izniyle bu firavunları göndereceğiz diye. Göndermek bizim boynumuzun borcudur.
Hedefinde sadece Erdoğan yoktu. Valiler için militan diyen eski vekil Berhan Şimşek'e sahip çıktı.
Hepiniz militansınız. Hepiniz yolsuzluğun militanısınız siz. Ahlaksızlığın militanısınız siz.
Anayasa Mahkemesi üyeliğine seçilen İrfan Fidan'a oy veren yargıçları da boş geçmedi Kılıçdaroğlu.
Yargıtay'ın yüz yedi kişi Yargıtay'ın yüz karasıdır. Bir daha söylüyorum. Yine tazminat davası açacaklar. Açmazlarsa namerttirler. yüz yedi kişi Yargıtay'ın yüz karasıdır.
Erdoğan'a seslendi, esnaf batıran dedi.
Esnafı batıran adam Recep Tayyip Erdoğan. Bundan daha güzel bir tanım mı var? Esnafı batırdın mı? Batırdın. Kim batırdı? Sen batırdın kardeşim.
Ancak geçtiğimiz günlerde Kırşehir'de yakasına yapışan esnafın C H P mağduru olduğu ortaya çıkmıştı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin çeşitli kademelerinde belde başkanlığından tut, merkez görevlerinden görevde bulundum. Siz buraya ne için geldiniz? Esnaf. Bir de esnaf. otuz beş yıldır emek verdiğim parti benim hakkımı yedi. Evet. Benim kira paramı vermediler. beş yıldır uğraşıyorum. Bu konuma gelmemesi için evet. Yemin ediyorum beş yıl bekledim.
Firavunların iktidarı bu iktidar. Kibir iktidarı bu iktidar. Firavunlara yol göründü, göstereceğiz onları. Göndereceğiz onları. Ne dedim? Bu firavunları göndereceğiz diye. Göndermek bizim boynumuzun borcudur. Firavunlar halkının içinde bulduğu durumu asla gö- göz önünde bulundurmazlar. Onlar kendi saraylarına, kendi güçlerine, yarattıkları güçlere inanırlar. Kibirleri vardır onların.
Zulm ile abad olanın ahiri berbat olur. İşte örneği Firavun, işte örneği Ramses, Amnofis, İbn-i Şems, işte örneği Hitler, Saddamlar, Kazzafiler, daha yüzlerce, yüzlerce örneğiyle.
Bazen bir tirandan gelebilir, bazen bir firavundan gelebilir, bazen bir Nemrut'tan gelebilir, bazen bir Sezar'dan gelebilir, bazen de yanınızda sizinle beraber namaz kılan birisinden gelebilir.
Hepiniz yolsuzluğun militanısınız siz. Ahlaksızlığın militanısınız.
İlk defa bir siyasi partinin bu derece meşruiyet sınırlarının dışına çıktığını, Cumhurbaşkanımız hakkında, devlet görevlileri hakkında, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurumları hakkında bir yıkım siyaseti ile hareket ettiğini görüyoruz.
Militan tartışması giderek sertleşiyor. AK Parti M Y K Erdoğan başkanlığında toplandı. Toplantının ardından parti sözcüsü Ömer Çelik kameraların karşısına geçti. Erdoğan'a hakaret eden valilere militan iftirası atan C H P liderine yanıt verdi.
Maalesef Türk devlet hayatında ve siyaset hayatında görülmeyen bir yıkım siyasetiyle karşı karşıyayız. Kılıçdaroğlu'nun konuşmasından anlıyoruz ki nefret siyaseti ve husumet siyaseti Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kılıçdaroğlu tarafından bir yazılım haline getirilmiştir. Ve bu yazılım her gün yeni aplikasyonlar üreterek nefreti artırmak, husumeti artırmak şeklinde bir e, tavır ortaya koyuyor.
İfadeleri sertti Çelik'in.
Çok net söylemek isterim arkadaşlar. Bu eğer tekrarlanmasaydı bu cümleleri kurmaya gerek kalmayacaktı. Bu yanlıştan dönülseydi, hadi dönülmedi diyelim, tekrarlanmasaydı yine susulacaktı. Fakat açık ve net bir şekilde söylüyorum. Valilere, kaymakamlara, yargı mensuplarına militan diyenlerin kendisi faşistin ta kendisidir. Bu Nazi ağzıyla konuşmayı bırakmaları lazım.
Sevgili izleyenler, bakın önce Berhan Şimşek, ardından Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı de, e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bugün grup toplantısında ne diyor? Valilere, yargıçlara e, militansınız diyor. Militansınız diyor. Daha önce de kullanmıştı. Neden kullanmıştı bu ifadeyi? E, AK Parti il başkanlarıyla birlikte çalış e, programlara katılıyorlar diye kullanmıştı. İşte AK Partili gibi davrandıklarını iddia etmişti. Oysa vali e, aynı devletin valisi, belediye başkanı ayrı, il başkanları ayrı. Ama e, Sayın Kılıçdaroğlu'na bu akşam daha önce yaptım ama tekrar öğrenmemiş olmalı ki nazikçe kendi partisinin tarihinden bir iki anekdot hatırlatmak istiyorum. Hemen bakın e, sırayla gitmek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi dönemi bir valinin makam arabası. Valinin makam arabası ve şoförü fotoğrafı görüyorsunuz. Makam arabası altı oklu. Vali aynı zamanda belediye başkanı, C H P il başkanı. Bakın C H P il başkanı aynı zamanda vali, aynı zamanda belediye başkanı. Geçtik. Başka kim biliyor musunuz? Sadece vali ve belediye başkanları değil. Diyanet İşleri Başkanı bile C H P'li efendim. C H P üyesi ve C H P E, aynı zamanda Ankara e, İl Kongre Başkanı. Ankara İl Kongre Başkanı C H P. Kim? Rifat Börekçi, Diyanet İşleri Başkanı. Buyurun, belgesi burada. Ve aynı zamanda C H P'li bir medya mensubu da zaten bunu yazısına da konu etmişti. Diyanet'in ilk başkanı C H P İl Başkanıydı diye. Buyurun, devam ediyoruz. Şimdi C H P'nin altı oklu bayrağı resmi binalara da çekilmiş efendim. Dönemin gazeteleri. Hem de C H P yanlısı Ulus Gazetesi'nden alınmış bir küpür. Yani kaymakamlıklara, valiliklere, müftülüklere C H P'nin altı oklu bayrağı asılmış. Evet, C H P'nin altı oklu bayrağı devletin bizzat uygulamasıyla, C H P iktidarının dayatmasıyla yapılmış. Yani şimdi Sayın Kılıçdaroğlu diyor ya militan, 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 hain, şerefsiz diyor ya. E o zaman birader, yani sorarlar hakikaten tüm bunlara baktığınız zaman sizin yirmi yedi yıllık iktidarınız C H P'nin tek parti yıllarında bu dediğiniz kavramlarla mı anmamız gerekiyor? Yani e, kaldı ki şu anda öyle bir şey yok. Yani AK Parti il başkanları vali değil, valiler AK Parti il başkanı değil, Diyanet İşleri Başkanı e, AK Parti yöneticisi değil. Yani iktidar partisiyle bir alakası yok ve yasal olarak da mümkün değil. Neye göre kullanıyorsunuz bunları? İnsan hakikaten en azından tutar kendi tarihine, kendi tarihine bir bakar. En azından sükut eder. Bakın sükut eder. Bu böyle bir tarihiniz var. Ve hiçbir zaman da şunu söylemedi Sayın Kılıçdaroğlu ve C H P hatipleri. Ya biz o yirmi yedi yıllık dikta tek parti dönemini sahiplenmiyoruz. Yaşanmış bitmiş, hakikaten o dönemde halka çok büyük zulümler ettik. Ezanı Muhammedi'yi yasakladık. Mescitlerin çoğunu sattık. Camilerin boşalmasına yol açtık. Bazıları da satıldı. Kur'an kurslarına jandarma gönderdik, bastırdık, yasakladık. Köylüyü dipçikle ezdik. Sarıkları yasakladık, çarşafları yırttık. Bunları yaptık ama ama hataydı. Hataydı. O dönem yirmi yedi yıllık bir baskı ve karanlık dönemdi. Kabul ediyoruz. Millete tepeden baktık. Milleti başkent sokaklarına bile Aşık Veysel'e bile sokmadık. Aşağıladık milletin inancını, tarihini, yok saydık. He, unutturmaya çalıştık. Ya, dolayısıyla o dönemin günahını çıkarmaya çalışın en azından. Milletten bir özür dileyin. Özür dileyin. O bagajı bir kere boşaltın. Eğer bunu yapmadan böyle beylik laflar etmeye kalkarsanız, bugünkü grup toplantısı yaptığınız gibi hem de alakasız iftiraya dönen, hakarete dönen açıklamalar yaparsanız, işte bunun sonucu ne oluyor biliyor musunuz Sayın Kılıçdaroğlu? C H P neden iktidar olamıyor'un cevabını kendiniz vermiş oluyorsunuz. Olamazsınız. Önce bir kere milletten af dileyeceksiniz, özür dileyeceksiniz, helallik isteyeceksiniz, o da ikna edebilirsiniz. Ama siz bu kafayla ve zaman zaman da zaten yine zuhur ediyor bazı e, Siyasilerinizin, hatiplerinizin, gazetecilerinizin konuşması. Ellerine fırsat geçse işte o dikta tek partili yılları hortlatma endişesi hala millette hafızalarında taze olarak yaşıyor. Bunu da belirtmiş olalım. Aslında bu söylediklerimiz emin olun hiçbir danışmanlığı size söylemez. Hiçbir siyaset bilimciniz size söylemez. Aslında biz şu anda size iyilik yapıyoruz. Size çıkış yolu gösteriyoruz. Tabii anlayana.